Etrafında ne oluyorsa hepsini alıp kabul ediyor. Çünkü orada ben stresi yok, sen stresi yok, beyinde henüz hiçbir süzgeç gelişmemiş, olanı olduğu gibi alıp kabul ettiği bir nokta. Ve ondan sonra zaten filmin tekrarı başlıyor. Yani ilk başlangıçta orası. Sen yaşamı bir kaos olarak öğrendiysen, ne bileyim işte iletişim dili tamamen e, karmaşa, kargaşa olan bir ailede büyüdüysen başka türlüsü seni zaten tatmin etmez. Peki bu düzeltilebilecek bir şey mi? Yok. Bu sadece farkında olunabilecek bir şey. E zaten farkında olduğunda da oraya bir prim vermemeye başladığında da kendiliğinden bir dönüşüm oluyor. Bir önemi var mı kendiliğinden bir dönüşümün olması? İnan bana onun da bir önemi yok. Bir <laughs> şey gibi oldu bu da bilmece gibi oldu.
Yok zaten işte araç.